Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta eziyet çektirmenin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu başka bir eziyet şekli. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like, like, like şelalesi. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bir malzememiz bu fırlatıcı, ok, köylü yumurtası. Elinize bir blok, her şey olabilir. Çimen bile olabilir. Bir de bundan, bunun adını unuttum. Redstone mudur nedir? Oh. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Daha büyük yapmayın arkadaşlar. Bu böyle. İçinde bir boşluk olacak. Böyle dört sıra, üç sıra yapmayın arkadaşlar. Kötü olur derken bunu niye böyle oldu? Çık şundan, boyamayacağım ekranı. dört sıra yapalım. dört sıra oldu mu? bir, iki. Yaptık arkadaşlar. Sonra kendimizi içine koyuyoruz. Şöyle bir çıkış eli açalım. Çünkü çok aralık olur. Evet. Şöyle koyuyorsunuz ama böyle böyle bu tarafa bakarak. Sonra burayı da kapatıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuradan bir merdiven yapıyorsunuz. Nasıl? Bakın böyle işte. Böyle merdiven yapıyorsunuz. Sonra tepeye çıkıp bütün oklarınızı bunun içine koyuyorsunuz. Ee, sonra arkadaşlar e, köylümüzü koyacağız. Ay yanlış yere kırdım. Köylüyü şöyle koyuyorsunuz. Böyle içine iteleyip kapatıyorsunuz. İteleyin iyice. Heh. Böyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Sonra bunu e, buradan böyle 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 buradan getiriyorsunuz. Çok da uzatmayın. Böyle getiriyorsunuz buraya kadar. Bir malzeme unutmuşum arkadaşlar. Bir de şu lever denen şanteli alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hazır. Şimdi işkenceye başlayalım. Şimdi arkadaşlar içinde adam var biliyorsunuz. Şimdi bakın. Bakın sesi. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Bakın ses geliyor. Bakın öldü arkadaşlar. Şimdi gidip bakalım isterseniz. Bakın adam yok. İsterseniz arkadaşlar göstereyim. Şöyle şuradan şöyle gel gel. Şuradan getirelim. Şöyle ortalarda bir yerde bir tane arkadaşlar şey yapayım. Bunu sonlayalım. Çünkü gelemez diye. Aa, dur bu değil. Şöyle şöyle şöyle. Bakın şimdi göstereceğim okulların nasıl gittiğini.
Bakın böyle. Diyelim isterseniz gözünüzün önünde göstereyim. Ee, nerede o köylü yumurtası? Evet. Gir içeri. Şurayı kapatacağım sadece görmeniz için. Evet. Gösterelim şimdi. Bakın. Böyle çok iyi eziyet. Bunu böyle hızlı yapınca böyle tek tek böyle diyebilirsiniz. Söyle adamın yerini <laughs> derken öldü. Söyle adamın yerini yoksa seni öldürürüm. Böyle. Arkadaşlar bunu T N T ile mi bitirelim mi? Evet, T N T ile bitirelim. T N T. Şunları alalım. Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve patlamayla bitirdik. Görüşürüz.